Gel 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 gel. Şş, gizli geldim değil mi? Lan mal, ben sana gizli gel dedim ya. Niye gizli gel şimdi böyle serbest geliyorsun? Noel kutladığımı anlayacaklar. Yılbaşı kutladığımı anlayacaklar işte. Abi ben sana demedim mi bacadan gel diye. Abi ben bacaya sıkışırım diye korktum. Kapıdan geldim. Şimdi komşulara yakalanacak. Neyse neyse. Dur. Aha. Oh, Noel Baba. Allah kahretsin seni. Noel mi kutluyorsun hacı? Yo. Ne Noel'i? Yanlış gelmiş. Yürü git lan. Abi ne vuruyorsun bana ya, sen çağırdın ya. Lan mal. Su git. Sonra gel. Niye yalan söylüyorsun ki? Noel kutluyorsun. Kutluyorsan kutluyorsun lan. Size ne? Sen hiç Ramazan'da, sen hiç Ramazan bayramında oruç tutan Hristiyan gördün mü? Yok. Sen hiç bayramda bayram namazına giden Hristiyan gördün mü? Yok. Şimdi niye Noel kutluyorsun? Haklısınız. Kovayım şunu. Yürü git lan. Sonra gel. Bunlar gittikten sonra. Tamam. Baba, dede biz niye Noel kutlamıyoruz? Günah günah kızım günah. Ne Noel'i? Ama millet kutluyor. Bize ne kızım milletten? Bize ne? Niye peki Noel Baba bacadan giriyor? Az adam olsaydı bacadan değil de kapıdan girerdi. Neyse ben namaza gideyim. Çocuğu araya götür millet Noel kutluyor. Oo dayı ne örüyorsun? Ha, çam ağacı aldım. Niye? Noel kutlamak için. Yok ya, ne Noel'i? Dayı elbiseni getir. Hangi renk? Kırmızı. Ben sana başka sonra gel. Sonra gel demedim mi? Abi sen çağırdın ya, kargoş sipariş ettin. Niye kırmızı peki? Ya şans getirir diye. Niye yalan söylüyorsun ki? Noel kutluyorsun. Peki o çam ağacını nereye koyacaksın? Sana ne ya? Nereye korsam korum. Hangi çiçeği ekersem ekerim ya. Ha ister çam ağacı ister osuruk çiçeği. Tamam. Neyse ben işe gidiyorum.
Hasan Bey, bunları siz duvarlara asacaksınız. Hoş geldin 2025 yazacaksınız. Bunları asacaksınız. Ben asmasam başkası yapsa. Yok, sizden başka kim yapacak? Ama efendim kavim var. Bir göze bakarsa o göz kör olur. Anlıyorum efendim. İlk başta ben de böyleydim de alıştım. Ben normal bir iş bulayım. Öyle iş kaldıysa bulabilirsen bul. Neymiş? Neymiş? Böyleymiş böyle. Tamam, ilk başta ben de böyleydim. Alıştım ama. Ya adama adağını ver de kessin ya. Nada ya? Adam hindi almak için istiyor. Yılbaşını hindi keseceğimiş. Lan sen kafayı mı yedin? Yılbaşında hindi mi kesilir?